Merhaba kardeşlerim, ben Ercüman Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşka geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin alt kısmada yani üst kısmasının alt kısmına karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp ev, evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldız ve bakımı yapabiliriz ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp Hocam ben de ücretsiz zaman bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Sizlere yardımcı olun kardeşim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.